Mesnevi Reşhalar on yedi. Belki Adem zamanından kıyamete kadar her bir asrın halkı bir saf olup bütün asırlar safları onun arkasında onun duasına amin diyorlar. Geçmiş asırların insanlarının da Efendimizin arkasında saf olmasını nasıl anlamalıyız? Ayrıca aynı inanca, aynı duygu ve düşüncelere sahip insanlar farklı zamanda, farklı mekanda, farklı boyutlarda da olsalar onların birlik ruhuna ve bir amaca yönelmelerine engel değildir. Mesela Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam farklı zamanda, farklı mekanda yaşamış ilk ve son peygamberlerdir. Ama onların aynı duaya amin demeleri, aynı duyguya sahip olmaları ve birbirlerini teyit etmeleri mantık dışı değildir. Geçmiş asırların insanların Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam arkasında saf olmasını iki şekilde anlayabiliriz. Birisi dua ve isteklerin ortak olması anlamındadır. Yani zaman ve mekanları farklı ama duygu ve düşünceleri aynı olan insanlar ortak bir ideal üzerinde toplanıp o ideal için dua edebilirler. Dua ve isteklerin aynı olması. İkincisi geçmiş insanların ruhları Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam arkasında gaybi bir şekilde saf tutabilir. Nitekim Miraç hadisesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün peygamberlere imam olup namaz kıldırmıştır. Bunlar mümkün şeylerdir. Geçmiş insanların ruhları Efendimizin arkasında gaybi bir şekilde saf tutabilir.